Evet arkadaşlar, EC San Francisco'dayız. EC English Dil Okulumuzun San Francisco şubesine geldik. Buraya henüz bir ay önce taşındılar. Görüleceği üzere de California Street'te 433 numaralı binadalar ve 210 suite yanlış hatırlamıyorsam ikinci kattalar ama ikinci katta görebilirsiniz. Şimdi lokasyon olarak EC San Francisco'yu değerlendirirsek bence gayet güzel bir lokasyonda bulunuyor. Burası hem downtown'da hem de yani öğrencilerin ihtiyaç duyabileceği imkanlara çok yakın mesafede. O yüzden lokasyon olarak bence güzel bir yer diyebilirim. Şimdi çıkacağız, okulu inceleyeceğiz, okuldan size görüntüleri aktaracağız, sınıflara bakacağız, kapasiteye bakacağız, sunduğu imkanlara bakacağız. Sizler için bugün EC San Francisco'yu geziyoruz. Evet arkadaşlar, az önce California Street'ten EC San Francisco şubesine giriş yaptık. İkinci kata çıktık. Bizi böyle bir resepsiyon karşıladı. Buradan da beraber okulu gezmeye başlayacağız. Şu an biraz sesler var. Belki duyuyorsunuz bilmiyorum ama dersler işleniyor şu anda. O yüzden biz onları çok rahatsız etmeden sizi okulu gezdirmeyi, tanıtmayı amaçlıyoruz. Burada EC San Francisco ile alakalı söylemem gereken ek bir şey ise burası aynı zamanda IELTS Test Merkezi. IELTS merkezi olarak da geçen bir yer. IELTS hazırlık almak isteyen öğrenciler hiçbir yere gitmeden burada direkt IELTS'lerini, sınavlarını verebiliyorlar. IELTS Test Merkezi olarak da geçiyor. Bunu da ek olarak söylemek istedim. Bir bakalım içeride neler var. Burada bize hemen bir bilgisayar bölümü karşılıyor. Bir de şunu anlatayım size önce. Burayı anlatmadan göstermeden önce. Çünkü gözle görülür bir farklılık var. Okul direktörü Brian galiba yanlış hatırlamıyorsam. Mutlaka belirtmemizi istedi. Çünkü henüz bir ay önce buraya taşındı EC. Binaları değişti. O yüzden bir yerleşme çabası içerisindeler. Onun bir hafif bir dağınıklığı söz konusu. Dağınıklığı demeyelim de kullanılmayan eşyalar var. Yerleştirmeyi bekleyen eşyalar var. Henüz bir ay olduğundan dolayı da öğrenci kapasitesi şu an çok yüksek olmadığından dolayı yavaş yavaş yerleşiyorlar. Eğitim şu an devam ediyor. Hiçbir sıkıntı söz konusu değil. Hatta şu an sınıflarda, derslerde mevcut. Şimdi size bir örnek sınıfı göstermek istiyorum. Şimdi EC'nin örnek bir sınıfındayız arkadaşlar. Burada 7-8 kişilik kapasiteli bir sınıf var. EC'nin her okulunda, her sınıfında da gördüğümüz gibi akıllı board'umuz var. Öğretmen genelde burada oturuyor. Öğrenciler de masanın etrafını çevriliyorlar. Ve 7-8 kişilik butik anlayışla eğitim alabileceğiniz bir okul burası. Evet, şimdi de bir ders işleniyor. Hocamızdan da izin aldık size görüntü verebilmek adına. Ufak bir görüntü vereceğiz şu anda EC'de dersler nasıl işleniyor. Aklınıza daha kolay canlanabilmesi adına.
Evet arkadaşlar, şimdi de IELTS sınavının olduğu bir sınıftayız. IELTS sınavları, kompüterden girilen sınavlar böyle bir ortamda olunuyor. Sınav ortamı kurulmuş bilgisayarlar var. Çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada fakat gördüğümüz bir şey var. Buradaki numaraların üzerinde bizim diğer anlaşmalı olduğumuz, öğrenci gönderdiğimiz çok iyi bir partnerimiz olan IELTS'nin logoları var. Bunu ben okul yetkilisiye soracağım. Onun da bilgilendirmesini size sonrasında kesinlikle yaparız. Herhalde burada da bir test merkezi bulunuyor IELTS'nin. Öyle görüyoruz çünkü. Belki de yeni bir yapılanma içerisindeler. Şu an bize henüz böyle bilgi oluşmadı. Ama biz öğrenince size de aktaracağız. Eğer siz de Amerika'daysanız ve San Francisco'daysanız ve IELTS skoruna ihtiyacınız varsa muhtemelen sınava gireceğiniz yer burası. Ve burayı sizler için fotoğrafladık daha iyi aklınızda canlanabilmesi adına. Eğer öğrenciler buraya geliyorlar, sınavlarını oluyorlar. Burada kameralar ve bu sınav görevlileri tarafından gözetleniyorsunuz. Fakat zaten sistem tamamen sınav şekline göre bir bilgisayarın bir bilgisayarı görmeyeceği şekilde dizayn edilmiş durumda.